E, Atilla Bey, bugün e, Tepebaşı ilçesinin kongresi var. E, tek adaysınız. Bize neler söylemek istersiniz?
Öncelikle hepinize teşekkür ederim. Kongremize ilgi gösterip geldiğiniz için. Tepebaşı ilçesinin altıncı olağan kongresini yapıyoruz. Sivrihisar ve Beylikova'dan sonra üçüncü kongresini yapan ilçeyiz. En büyük ilçelerden birisi. Biliyorsunuz genel seçimlerden sonra bir değişim söylemeli bir süreç başladı. O sürecin etkisinde bu kongrelerimiz devam ediyor. Tabii değişim dünyanın kuralı, kimse değişime direnemez. Bu değişim de olacaktır. Bu kongrelerde biz partici demokrasinin o kastedilen, talep edilen değişimin temellerini inşallah delegelerimizle, üyelerimizle hep birlikte atacağız. Kongremizin hayırlı uğurlu olmasını dilerim. Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Bir de şeye sormak istiyorum. Önümüzde bir yerel seçimler var. Ee, çalışmalarınız bu zamana kadar nasıldı? Bundan sonra nasıl bir süreç işleyeceğiz?
Zaten bir genel seçim atlattık. Bu genel seçimde çok kapsamlı çalışma yaptık. Ev ev, köy köy çalışma yaptık. Tepebaşı'nda özellikle başkanımızın zaten seçim çalışması hiçbir zaman başkan seçim çalışması olarak yapmadı. Her zaman halkla birlikteydi. Sadece seçim zamanında çalışmadı. O yüzden bizim çok ekstra, hani her zaman yaptığımız rutinin dışında çok ekstra bir seçim çalışması yapmayacağız ama tabii seçim sürecinin kendine has çalışma modelleri var. Onları biz kongremizi bekledik. Hemen kongremizden sonra kurgulayıp bir an önce yerel seçim çalışmalarımıza başlayacağız.
Ka- kaç kişi oy kullanacak? E, onun hakkında biraz bilgi.
Bizim e, ilçelerimizin dört yüz on altı delegesi var bizim ilçemizin. Bugün dört yüz on altı ilçe delegemiz oy kullanacak.
Katılımı nasıl görüyorsunuz?
Katılımımız tek aday olmasına rağmen yüksek olur, yüksek olacağını düşünüyorum. Fakat handikap tatil dönemi, onun belki etkisi olur ama bizim üyelerimiz, burada olan bütün üyelerimizin katılacağı kanaatindeyim. Bir, yani tek aday diye de olsa heyecanımız yüksek. Seçim sonrasındaki o e, bir e, kırgınlık, bezginlik vardı ama son bir aydır bunu atlattık. Ve bu kongrelerimizde siz de buna şahit olacaksınız. Biz yüksek katılımlar bekliyoruz. Heyecanlı yüksek katılımlar olacak.
Teşekkür ederim. Başarılar.
Sağ olun. Çok sağ olun.